Kuala Lumpur-Pekin seferi sırasında kaybolan uçaktaki yolcuların yakınları Malezya hükümetine oldukça öfkeli. altı gündür haber alınamayan Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi uçaktaki yolcuların büyük çoğunluğunu Çin vatandaşları oluşturuyor. Yolcuların yakınları Malezya hükümetine dava açmaya hazırlanıyor.
如果是你，
Şu anda gerçekten devlet başkanı ile görüşmek istiyorum. iki yüzden fazla insanın hayatından daha önemli ne olabilir diye sormak istiyorum. Eşim o uçaktaydı ve çocuğum bana her gün babasının ne zaman geleceğini soruyor. Ne yapabilirim ki? Gerçekten elimiz kolumuz bağlı. Hükümetin yardımına ihtiyacımız var.
给我们支持。
我们有这个，
Şimdi bütün yasal belgeleri toplayacağız ve kesinlikle onlara dava açacağız.
嗯，全都搜集到了，一定
Bu gerçekten çok kötü.
这个很不好。
Malezya Hava Yolları'na değil, Malezya hükümetine dava açacağız.
哦，对。
我只有是感谢。
Bu durumu kabul edemem. Yapabildiğim tek şey Tanrı'ya dua etmek. Herkesin çok üzgün olduğunu biliyorum. Başka ne yapacağımı bilmiyorum. Kuala Lumpur-Pekin seferini yapmakta olan Malezya Hava Yolları'na ait yolcu uçağı kalkıştan yaklaşık bir saat sonra radardan kaybolmuştu.